Eskişehir'de yaşayan Elazığlı öğretmenler, Eskişehir Elazığlılar Derneği'nin düzenlediği kutlama programında bir araya geldi. Eskişehir Elazığlılar Derneği, Eskişehir'de yaşayan Elazığlı öğretmenler için 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlama programı düzenledi. Programın açılış konuşmasını yapan Dernek Başkanı Avukat Ahmet Abdurrahman Çelik, kendisinin de bir öğretmen çocuğu ve öğretmen torunu olduğunu belirterek programa katılan öğretmenlere teşekkür etti.
Benim kendimi takdim etmekten en fazla mutluluk duyduğum şekil, emekli öğretmen Hasan Çelik'in ve emekli öğretmenler Şinasi Karaman'la Ahmet Çelik'in torunu Ahmet Abdurrahman Çelik. Bu vesileyle ben kendimi takdim etmiş olayım. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Emekli öğretmen Mehmet Şükrü Sağıroğlu ise öğretmenler için hatırlanmanın kıymet ve önemine dikkat çekti.
Her zaman adı söylenen, adına bir şey yapılmayan, senede bir gün hatırlanan, hatırlandığı gün unutulan öğretmenim. Ama derneğimiz bizi unutmadı, hatırladı, bir araya getirdi. Teşekkür ediyorum başkanımıza, Ahmet Başkanımıza, yönetim kuruluna.
Eski Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürü Hakan Cirit, başta şehit öğretmenlere rahmet dileyerek tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Vatan, millet, din, dil, bayrak sevdalısı bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Aramızdan ayrılan ve şehit düşen arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Eskişehir İl Milli Eğitim Şube Müdürü Selçuk Kalkancı, toplumun inşasında öğretmenin önemine dikkat çekerek öğretmenleri bir araya getiren dernek başkanına ve yönetimine teşekkür etti.
Bu değerli bir mesleği yaptığınız için kendi adıma ve sizler adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Böylesi güzel bir günde, böylesi bir güzel ortamda bizlere yer açan dernek başkanımıza ve ortama da ayrıca teşekkür ediyorum.